Günaydın arkadaşlar. Bugün de soru çözümüne devam ediyoruz. Hikaye soru çözümüyle devam ediyoruz. Evet. Birinci soruyla başlayalım. Soruyu okuyunuz. Sonra cevaplayalım. <clears throat> Aşağıdaki sanatçılardan hangisi olay öyküsünün dünya edebiyatındaki temsilcisidir? Aşağıdaki sanatçılardan hangisi olay öyküsünün dünya edebiyatındaki temsilcisidir? Ömer Seyfettin, Maupassant, Çehov, Memduh Şevket Esendal, La Fontaine. Cevabımız Maupassant. B seçeneği. Evet, burada da ikinci soruda boşluk doldurma var. Anlatımda her şeye hakim kahramanların zihinlerine ve iç dünyalarına giren, gizli kalmış duygu ve düşüncelerini dışa vuran bakış açısına ilahi bakış açısı, anlatıcının aynı zamanda eserin kişilerinden biri olduğu bakış açısına kahraman bakış açısı, anlatıcının olayları bir kenara tarafsızlığa anlattığı bakış açısına gözlemci bakış açısı denir. Dolayısıyla D seçeneği. Affedersiniz. Edebiyatımızda ilk öykü denemesi Emin Nihat'ın Müsameretname adlı eseridir. Üçüncü sorumuz, edebiyatımızda ilk öykü denemesi Emin Nihat'ın yazdığı Müsameretname adlı eseridir. Dolayısıyla B seçeneği.
Dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hikaye türünün dünya edebiyatındaki ilk örneğidir? Aşağıdakilerden hangisi hikaye türünün dünya edebiyatındaki ilk örneğidir? Sefiller değil, Don Kişot değil, Decameron cevabımız. Decameron. <coughs> Beşinci soruya geçiyoruz. Hikayeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Gerçek ya da gerçeğe uygun olayları konu edinir. Evet. Durum ve olay hikayesi olmak üzere iki türü vardır. Evet. Maupassant tarzı hikayeler serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşur. Evet. Türk Edebiyatı'nda <coughs> batılı anlamda ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmeye başlamıştır. Evet. Hikayelerde olağanüstü olaylara ve kişilere sıkça yer verilir. Hayır, sıkça yer verilmez. Hikayelere olağanüstü olaylara ve kişilere sıkça yer verilir. O yanlış bir şıkkımız. Dolayısıyla 5 E. Altıncı soruyu okuyalım. Çehov, bir insanı unutmak istiyorsanız onunla yaşadıklarınızı değil, onun size yaşattıklarınızı düşünmelisiniz sözüyle aslında hikayecilikte izlediği yolun da ipuçlarını verir. Onun hikayelerinde olaylar beklenmedik bir sonla bitmez. Aksine bittikten sonra da devam ediyor, etkisi bırakır. O olayları ve kişileri değil, olay ve kişilerin yansıttıkları, hissettikleri üzerine durur. Evet, burada doğru seçenek A, durum hikayesi. Geçelim 7. soruya. Hikaye türüyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinde yanlışlık vardır?
Aşağıdaki hikaye türüyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinde yanlışlık vardır? Hikaye metinlerinde olay ve anlatıcı vazgeçilmez öğelerdir. Evet. Hikayelerin anlatıcısı kurmaca bir kişidir. Evet. Hikayelerde olayın ortaya çıkması için kişilere, mekana ve zamana ihtiyaç vardır. Doğru. Hikayelerde olayın ortaya çıkması için kişiler arasında çatışma olması gerekir. Evet, doğru. Üslup bir hikayenin en temel yapı öğesidir. Yanlış cevabımız E seçeneği. 8. soruya geçiyoruz. Olay hikayelerinin Türk edebiyatındaki temsilcileri arasında Sait Faik Abasıyanık, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Reşit Nuri Güntekin, Ömer Seyfettin, Refik Halit Kara isimlerinden hangisi gösterilmez? Olay hikayeleri. Sait Faik Abasıyanık. Dolayısıyla A seçeneği. 9. soruya geçiyoruz. Dede Korkut hikayelerinde alınan yukarıdaki paragrafta hangi anlatım biçimi kullanılmıştır? Soruyu geçelim. Soruda bir eksiklik var. 10. soruya geçiyoruz. <clears throat> Evet. 10. soru. Her hikayede aynı olmamakla birlikte bir hikayenin planı 3 bölümden oluşur. 1. Serim. Hikayenin giriş bölümüdür. Bu bölümde olayın geçtiği çevre, kişiler tanıtılarak ona olaya giriş yapılır. 2. Düğüm hikayesinin bütün yönleriyle anlatıldığı en geniş bölümdür. Merak öğesi olan olayı sürükler. Çözüm, merakın bir sonuca bağlanarak giderildiği bölümdür. Olaya dayalı hikayelerde olay beklenmedik biçimde çözümlenir. Dolayısıyla A seçeneği serim, düğüm, çözüm.
11. soruya geçiyoruz. Rönesans'ta 16. yüzyıl sonrası Giovanni Boccaccio Decameron Öyküleri adlı eseriyle öykü türünün ilk örneği vermiş ve çağdaş öykücülüğün başlatıcısı olmuştur. Öykü türü edebiyatımıza Tanzimat'la birlikte girmiştir. Emin Nihat'ın Müsameretname adlı eseri edebiyatımızın ilk hikaye örneklerindendir. Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif Rivayet ve Kıssadan Hisse adlı eseri izler. Batılı anlamda ilk hikaye örneklerini ise Küçük Şeyler adlı eseriyle Tanzimat'ın ikinci kuşak sanatçısı Şemsettin Sami ortaya koymuştur. Evet. Türk öyküsü Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin'le asıl çıkışını yapmıştır. Bu tür Memduh Şevket Esendal, Sait Faik Abasıyanık, Tarık Buğra Sabahattin Ali, Haldun Taner gibi yazarlarla iyice gelişmiştir. Hikaye türünün gelişimi ile ilgili olarak numaralı yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı söz konusudur? Batılı anlamda ilk hikaye örneklerine ise Küçük Şeyler adlı eseriyle Tanzimat'ın ikinci kuşak sanatçısı Şemsettin Sami ortaya koymuştur. 4. Yani D seçeneği bilgi yanlışı. 12. soruya geçelim. Aşağıdaki türlerin hangisinde olay, kişi, yer, zaman unsurlarının bulunması beklenmez? <coughs> Aşağıdaki türlerin hangisinde olay, kişi, yer, zaman unsurlarının bulunması beklenmez? A. Roman. Romanda bulunur yer zaman ilişkisi. Hikayede bulunur, makalede bulunur, anıda bulunur, masalda bulunmaz. Dolayısıyla 12 E seçeneği.
Durum kesit hikayesinin dünya edebiyatındaki öncüsü ünlü Rus sanatçı Anton Çehov. Bizim edebiyatımızda <clears throat> Ömer Seyfettin ve Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal bu türün başarılı örneklerini vermişlerdir. Olay hikayeciliği Fransız sanatçı Maupassant tarafından geliştirildiği için bu tür hikayeler onun adıyla da anılır. Türk edebiyatında bu tarz hikayeciliğin en büyük temsilcisi <coughs> Ömer Seyfettin'dir. Ayrıca Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosman, Orhan Kemal, Samim Kocagöz, Necati Cumali. Dolayısıyla C seçeneği yok. Francis Kafka. 14. Aşağıdaki metin türlerinin hangisinde öyküleme ve betimlemeden daha az yararlanılır? A. Gezi yazısı. Evet, öyküleme ve betimleme vardır. Anı vardır. Halk hikayesi vardır. Romanda vardır ama eleştiride az yararlanılır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi öyküleyici anlatımın özellikleri arasında yer almaz? Öykülemede olayların gelişimi ve birbirine bağlanışı hareket öğesiyle sağlanır. Hikaye, roman, anı gezi yazısı, günlük masal gibi türlerde kullanılır. Evet. Öyküleyici anlatımda olay belli bir zaman diliminde bir kişi kadrosuyla başlar, gelişir ve sonuca ulaşır. Olay, kişi, mekan, zaman öyküleyici anlatımın yapı öğeleridir. Evet. Buradaki cevabımız B seçeneği. Evet, 16. soruyu okuyalım bir.
Aşağıdakilerden hangisi hikaye türüyle ilgili yanlış bir bilgidir? <clears throat> İçerikte ayrıntılandırmaya gidilmez. Evet. Anlatımda yalınlık ve yoğunluk görülür. Evet. Yapı unsurları sınırlandırılmıştır. Aynen. Olay, durum, halk hikayesi, manzum hikaye ve ben merkezli hikaye gibi türleri vardır. Evet. Öğretme ve yol gösterme esastır. Hayır. C seçeneğimiz yanlış. Aşağıdakilerden hangisi olay ve durum hikayesinin diğer isimleri bir arada verilmiştir? Maupassant, Çehov. Doğru cevap B seçeneği. Durum hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Belirli bir başlangıcı ve sonu olmayan hikayelerdir. Evet. Çehov tarzı hikayecilik olarak da bilinir. Evet. <clears throat> Hayatın bir kesiti kendi doğası içinde ele alınır. Evet. Anlatımda gerçekçilik ve samimiyet esastır. Evet. Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi Ömer Seyfettin'dir. B seçeneği. Hikayeler <clears throat> olağanüstü olayları anlatması bakımından romandan ayrılır. Bu cümlede boş bırakılan yere zaten olağanüstü olayları anlatılması getirilir. Dolayısıyla cevabımız B. Aşağıdakilerden hangisi milli edebiyat hikayelerinin özelliklerinden biri değildir? <clears throat> Hikayelerde konular Anadolu ve milli tarihten alınmıştır. Bu dönem hikayelerinden realizm akımının etkisi görülür. Evet. Hikayelerde Arapça ve Farsça tanımlar sıklıkla kullanılır. Hayır, bu yanlış bir cevap.
Dolayısıyla cevabımız C. Dede Korkut hikayelerini modern hikayeye yaklaştıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Belirli zaman ve mekan ifadelerinin olması, kişilerin tek yönlü ele alınması, destansı özelliklerin olması, anonim olması, daha çok olay kişiler arasında çatışmalara yer vermesi. Cevabımız E. <clears throat> Daha çok olay kişiler arasında çatışmalara yer vermesi, bu yanlış. Pardon. Doğru. Cevabımız Edirne. Bireyi konu alan hikayelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bunalımlara, iç çatışmalara yer verilir. Yazar dış dünyayı olduğu gibi değil, duyumsadığı gibi anlatır. Toplumsal kaygı taşıma ve sosyal mesaj verme amaçlanır. Hayır. Yanlış cevabımız C. Evet arkadaşlar, bugünlük soru çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hocam, kaydedebilir misiniz? Kaydedebilir misiniz?